Evet, girdik bakalım. İlkini çekeceğiz. Haydi bakalım kaç gelecek.
With that big fat butt. Wiggle, wiggle.
Herkese selamlar arkadaşlar. Seviye mağazası gelmiş bugün. Onu çevireceğiz. Hemen geliyoruz. Kapaktan da gördüğünüz gibi %90'a kadar indirim var diyor. Evet, girdik bakalım. İlkini çekeceğiz. Haydi bakalım kaç gelecek. %73 geldi. Yani iyi bir rakam herhalde. Bakalım şöyle neler var. Bu ne lan? Yağma sandığı mı? Yani böyle şeyler var burada. Biz buradan buzu alsak mı ya? Buz güzel bir şeye benziyor. Buzu alalım bence. İkinciye geçtik. İkinciye de bakalım kaç gelecek. Hı. 77 oldu. Bakalım buradan ne alabiliyoruz. Evet, çok da gereken bir şey yok aslında. 300'ü 150 elmaslık bir şeyle doldurabiliyoruz. Ne alsam? Oğlum hepsi çok gereksiz lan. Şöyle bir bakayım burada ne var? Burada da silah kutuları var. Aşırı gereksiz lan. Vallahi sadece buzu alsam yeter ha. Harbi diyorum yani. Sadece buzu al geç yani. Buzu bir deneyeceğim ya. Ondan sonra videomuzu bitiririz. Çünkü çok gereksiz bir şey. Yani elmas harcamaya değmez. Evet, buzun görünüşü bu. Böyle bir şekli var. Yani öfkeli mürekkep diye geçiyor. Öyle. Evet arkadaşlar, şimdi bir oyun girdik. Buzu deneyeceğiz. Buzun görünüşüne falan bakacağız. Nasıl bir şeye benziyor acaba, ona bir bakalım. Şöyle gördüğünüz gibi görünüşü böyle. Ya bence güzele benziyor yani. Şöyle gördüğünüz gibi şekilde olsun filan. Rengi olsun. Sanki gıda boyasıyla <laughs> boyamışlar gibi gözüküyor ama olsun. Güzel bir buz ya. Şimdi bir tane vs atacağız öylesine. Tarayacağım.
First blood.
Ya adam oynuyor ya, ne yapayım ya. <laughs> Fare gibi ananı oyunum kastı, oyunum kastı, oyunum. Baga girdim lan. Baga girdim bu ne? Abi baga girdim ya, niye vuruyor? <laughs> Abi oyunum öyle bir kastı ki var ya. Dedim bir an telefon şey olacak yani. Ya fısma! Tarayacağım oğlum.
First blood.
<laughs> Helal lan diyor. Adamı tarıyorum helal lan diyor. <laughs> Tarama ustası. Şimdi bak arkalayacağım. İyi sen arkadaşlar. Arkalama online. Bir dakika. Aynen aynen. Hiç haberi yok ya.
First blood.
<laughs> İşte bu kadar arkalama budur ya. Budur ya.
First blood.
<laughs>
First blood.
Oha ışınlanıyor lan.
First blood.
Havadan vuruyor. <laughs> Allah nasıl kötü. Oha internet gidiyor lan. Allah internette bir şey var. Vay Allah silahlarım gitti. Lan ne oluyor? <laughs> Abi gidiyor. <laughs> Beleşe verdikleri ifadeyi yapıyor ya. Bu kadar da olmaz ya. Bu kadar mı insansız sen? Şimdi seni M14'te delik deşik etmezsem benim de adım Caneriyor değil yani. Ha. Ha şimdi M14'te delik. M14'te delik deşik edeceğim seni bak. Sen bekle. Sen bekle oğlum, benim internetim gidiyor bak. Ona şey yap yani, internette sıkıntı var bugünlerde. Nedense bilmiyorum artık. Ne olmuş gene. İnternette kim yapıyor ya? Yeter ama. Uzaydan mı bağlanıyorsun sanki bu kadar kötü gidiyorsun? Gel lan gel.
First blood.
<laughs> Abi öyle bir taradım ki oğlum. Tüm mermiyi boşalttım ama. <laughs> İşte VS dedim budur oğlum. Düşmanlık VS'si de olsa böyle yapacaksın yani. Başka bir şey değil. <laughs> Konuşma lan.
Konuşma lan.
Götünü. Şerefsiz ulan şerefsiz.
Konuşma lan.
O zaman bize
<laughs> Konuşma lan çakal.
O zaman bize mi atılır?
Oğlum bak. Evet arkadaşlar, videomuzu beğendiyseniz beğenmeyi, beğenmediyseniz beğenmemeyi, kanalı sevdiyseniz de abone olmayı unutmayın. Yani 7-4 pompaladım yani. Hoşçakalın, bay bay.